Doğanbey Çiftliği'nden herkese merhabalar arkadaşlar. Biz şimdi sabahları neler yapıyoruz, ne yapıyoruz? Onları çekeceğim size. Sabahın şu an 5.30'u. Hava bayağı bir serin, soğuk yani. Ağustos'un 25 olmasına rağmen hava gerçekten çok soğuk. Normalde biz hayvanlarımızı dışarıda ağılda yatırıyoruz. Ama hava çok soğuk olduğu için içeride yatırıyoruz. Bir de arka taraf biraz çamur. Yağmur yağdı birkaç gün. Şu şekilde ben o gün video çekememiştim maalesef. Kamerada biraz sıkıntı olmuştu. Saman getirdik. Samanımızı yığdık buraya. Sılajımızı buraya yığdık. Bu şekilde. Burayı bugün kepçe gelecek. Burayı böyle güzel kazıyıp temizleyeceğiz. Buraya sılaj çukuru, açık sılaj çukuru eşeceğiz. <coughs> Şimdi bizim ahırda iki çeşit hayvan var. Bir meraya gidip otlayan hayvan var. Bir de içeride baktığımız Holsteinlarımız var. Bu Holsteinlarımızın da zaten karması şu şekil burada hazır. Şu şekil. Burada yulaf balyası, saman, sılaj var. Sezgin abi günaydın.
Günaydın bak.
Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Evet arkadaşlar, ahırımıza girdik. Hayvanlarımız hala yatıyor. Birazdan hayvanlarımızı kaldıracağız. Altlarını süpüreceğiz, temizleyeceğiz. Ondan sonra sağıma geçeceğiz. Sabah yani 6 gibi, yani 5.30 oldu. 6 gibi sağıma geçiriyoruz. Sağımımızı yaptıktan sonra biberonla danalarımızı emdiriyoruz. Günaydın bebekler. Birazdan zaten sağımda başlayacak, size onu da çekeceğim. Bu şu sıra bu şekil. Bir de şu sıra. Bir de şu aşağıdaki sıra olduğu gibi meraya gidiyor. Şurada zaten Holsteinlarımız var. Bunlar içeride kalıyor. Bunlar meraya gidemediği için içeride kalıyor. Bunlar içeride yiyorlar. Meraya da şu yönden gidemiyorlar. Bizim arazimiz engebeli çok. Engebeli dağlık alan olduğu için Holsteinların da tırnakları ince olduğu için ve yelenleri büyük olduğu için meraya çıkamıyorlar. Sıkıntı yaşıyorlar.
Normalde bu inekler tabi söylediğim gibi başta da dışarıda kalıyorlar. Ama hava çok soğuk olduğu için bir de birkaç gün yağmur yağdı. O yüzden dışarısını görüyorsunuz. Çamur dışarısı çok kötü bir şekilde. Bu yüzden hayvanlarımız içeride kalıyor. Hadi sizle birlikte sağıma geçelim.